Gençler merhaba. 10. sınıf kimya dersimiz asitler, bazlar, tuzlar ünitesinin yeni bir dersinde birlikteyiz. Bu dersimizde asit ve bazların tepkimelerini inceleyeceğiz. Elde edeceğimiz kazanım asitler ve bazlar arasındaki tepkimeleri açıklamak olacak. Nötralleşme tepkimelerini asitin ve bazın mol sayıları üzerinden açıklayacağız. Arkadaşlar, bir önceki ünitede tepkime çeşitlerinde nötralleşme tepkimesini tanımıştık. Asit ve baz tepkimeye girdiğinde tuz ve su oluşturuyorsa biz bunlara nötralleşme tepkimesi diyorduk. Şöyle örnek üzerinde hatırlayalım. Bakın, hidroklorik asit ve sodyum hidroksit bazı tepkimeye giriyor. Burada arkadaşlar asitten gelen hidrojen ile bakın bazdan gelen hidroksit iyonu arasında, asitten gelen hidrojen ile bazdan gelen hidroksit su bileşiğini oluşturuyor. Yani daha da açıklayacak olursam asitten gelen hidrojen iyonu ile bazdan gelen hidroksit iyonu, bakın hidrojen artı yüklü bir iyon, hidroksil eksi yüklü bir iyon. Yani nötralleşme kelimesi size buradan da çağrışım yapabilir. Bir etkisini yok etti ve suyu oluşturdu. Bu olayın arkadaşlar net iyon tepkimesi budur. Peki öğretmenim, su oluştu. Tuza gelelim şimdi. Tuza bakalım. Bazın katyonu ile bakın burada sodyum iyonu, asitin anyonu arasında, ki burası 9. sınıf bilgisidir. Daha önceden de hatırlarsın. Artı yüklü bir iyonla burada eksi yüklü klor iyonu çaprazlandı yükler. Sodyum klorür tuzunu oluşturdu. Bakın burada tuzum. Tekrar etmek istiyorum. Bazın katyonu ile asitin anyonu arasında kristal yapılı bir bileşik olan iyonik karakterli tuz oluştu. Şimdi arkadaşlar burada tuzun oluşumundan dolayı ben buna nötralleşme tepkimesi demiyorum. Suyun oluşumundan dolayı nötralleşme tepkimesi adını alıyor. Bu tarz sorularla karşılaşacaksınız. O yüzden şöyle bir örnek üzerinde devam edelim.
Amonyak ve hidroklorik asitin tepkimesini görüyorsunuz. Asitten gelen hidrojen var ama bazdan gelen hidroksit yok. Dolayısıyla su oluşamayacak. Peki ne oluşacak öğretmenim? Amonyum klorür tuzu oluşacak. Gördüğünüz gibi ama burada su oluşmadı. Peki öğretmenim bu bir nötralleşme tepkimesi midir? Hayır arkadaşlar, su oluşmadığı için bu bir nötralleşme tepkimesi değil. Nötralleşme değil. Su yoksa nötralleşme tepkimesi değil. Peki bu ne tepkimesidir? Bu bildiğimiz bir asit baz tepkimesidir. Şimdi bu bağlamda birkaç örnek üzerinde bence buna devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elimde ne var? Artık bunu biliyorsun, tanıyorsun. Asetik asit var. Bu suya girdiğinde şu hidrojenini açığa çıkaracak. Onu da hatırlıyorsun. Peki burada asitten gelen hidrojenim var. Bakalım bazdan gelecek hidroksit var mı? Ona da bakıyorum. Bazdan da gelen hidroksit iyonum var. O halde ne oluşacak? Su oluşacak. Öğretmenim su oluştu. Evet, su oluştuğuna göre bu bir nötralleşme tepkimesidir. Tuz oluşumunu şu an devam etmiyorum. Sadece su oluşup oluşamadığına bakıyorum. Yani bu tepkime bir nötralleşme tepkimesi midir yoksa değil midir? Evet, bu tepkime bir nötralleşme tepkimesidir. Aynı zamanda da tabii ki bir asit baz tepkimesidir. Buraya bakalım arkadaşlar. Bazdan gelen hidroksit iyonum var. Ama asitten gelecek. Hatta öğretmenim siz söylediniz, ben bunun asit olduğunu bile anlamadım diyor olabilirsin. Şöyle arkadaşım, bir önceki derste hatırlarsan ametal oksitlerin oksijence zengin olan, bakın burada oksijen sayısı ametal sayısından fazla. Yani karbondioksiti gördüğüm zaman ben artık bunun asidik oksit olduğunu bileceğim. Dolayısıyla bu bir asit karakterli olduğuna göre bazla da tepkimeye girebilir. Bazdan gelen hidroksit var ama asitten gelen hidrojen yok. Hidrojen olmadığı için burada su oluşamayacak arkadaşlar. Su oluşmayacak. Peki ne oluşacak? Tuz oluşacak arkadaşım. Sodyum bikarbonat tuzu oluşur ama su oluşmayacak. Su oluşmadığı için bu tepkime nötralleşme tepkimesi değil, ancak bir asit baz tepkimesidir. Bir örnek daha yapalım.
Evet, burada gene çok iyi tanıdığınız kim var arkadaşlar? Zaç yağı, sülfürik asit ve amonyak. Artık biliyorum ki bu bir baz, bu da bir asit. Evet, asitle baz olduğuna göre bu bir asit baz tepkimesidir. Peki aynı zamanda nötralleşme tepkimesi midir? Ona bakacağım. Şimdi asitten gelen 2 mol gördüğün gibi hidrojenim var. Ama bazdan gelen OH'ım arkadaşım yok. Dolayısıyla su oluşamayacak. Su oluşmayacağı için de bu bir nötralleşme tepkimesi değildir. Sadece asit baz tepkimesidir şeklinde yorumluyorum. Şimdi arkadaşım asit baz tepkimelerinin nicel olarak incelenmesini daha iyi anlayabilmemiz için asit baz tepkimelerinin denkleştirilmesiyle ilgili birkaç tane örnek yapalım. Hem nötralleşmeyi hem de kimyasal reaksiyonların denkleştirilmesini zaten konu olarak görmüştük. Hem de denkleştirmeyi daha güzel kavrayalım. Şimdi bakıyorum, hidrojen iyodür, potasyum hidroksit. Elimde ne var? Bir baz var, bir asit var. Şimdi bakıyorum, bazdan gelen OH ile asitten gelen hidrojen, 1 mol hidrojenle 1 mol OH, bakın 1'e 1, yani H, H, O. Ne oldu bu arkadaşım? H2O. Gördüğün gibi 1 mol hidrojenle 1 mol hidroksit neyi oluşturdu? 1 mol suyumu oluşturdu. O zaman buraya suyumu yazdım. Sonra arkadaşlar bakın size şöyle bir ipucu vermek istiyorum. Bazın başındaki kim? Gördüğünüz gibi bazın katyonu. Tuz oluştururken önce metal yazılır. Hani az önce belirtmiştim ya, 9. sınıfta bildiğiniz bir konu bu. İyonik bileşikler, hatırlarsınız, iyonik bileşikler neydi? Metal artı ametal. O zaman ben önce bazın başındakini yazacağım. Potasyum. Sonra asitin altındakini yazacağım. Yani hidrojenin dışında kalan kim burada arkadaşlar? İyot. Gördüğünüz gibi. Yani burada potasyum artı iyot eksi, ikisi de 1 olduğu için çaprazlanıyordu hatırlarsanız. Potasyum iyodür bileşiğim oluştu.
Şimdi devam ediyorum. Potasyum iyodür tuzum 1 mol ve 1 mol suyum oluştu. Hem tepkimeyi yazdım hem de kontrol ettim denk mi diye. Bir sonraki örneğe bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne var elimde? Hidroklorik asit. Ne gelecek buradan bana? Asitten gelen hidrojen. Burada elimde ne var? Kalsiyum hidroksit bazı. Bazdan da gelen OH olacak. Ama burada bir şey dikkatini çekiyor mu? Bazdan 2 mol OH var. 1'e 1 nötralleştiğine göre o zaman benim ne olmasını istiyorum burada? Asitimden de 2 mol hidrojen gelmesi için buraya 2 yazdım. Şimdi o zaman ne oldu? Hidrojenim de 2 oldu. 2 mol hidrojenim var, 2 mol hidroksitim var. O zaman ne oluşabilir? 2 mol suyum oluşabilir arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim tuzu yazmaya. Öğretmenim tuzu nasıl yazıyordum? Şöyle bakın, OH'ını kapatın bazın. Önce bazın başından başlayın arkadaşlar. Kapattım OH'ı. Bazın başında kim var? Kalsiyum. Onu başa yazıyorum. Kalsiyum. Çok güzel. Şimdi asitin yanına gidiyorum. Hidrojeni kapattım. Yani asitin altında kim var? Klor. Onu da buraya yazdım. Ama klordan 2 tane olduğu için buraya 2'yi koydum. Zaten hatırlarsanız kalsiyum artı 2 yüklü bir iyon olduğu için, klor da eksi 1 olduğu için, yani şuraya küçük bir açıklama yapıverelim. Kalsiyum artı 2, klor eksi, çaprazladım. Doğru formülüm kalsiyum klorür. 9. sınıfta iyonik bileşiklerin formülünü yazma kısmında bunu öğrenmiştik. Devam ediyorum bir sonraki örneğe. Burada arkadaşlar elimde kim var? Fosforik asit. Bakın 3 mol hidrojeni var. Yani buradan bana ne gelecek? 3 mol hidrojen iyonu. Peki burada kim var arkadaşlar elimde? Sodyum hidroksit. Buradan bana kaç mol hidroksit gelecek? 1 mol. 1 mol OH. Peki bir hidrojen 1 mol hidroksitle nötrleşiyordu. O zaman arkadaşlar 3 mol hidrojeni nötrleştirmek için benim 3 mol hidroksite ihtiyacım var. Buraya 3 yazarım. Buraya 3 yazdığım zaman artık hidroksidin mol sayısı ne oldu? 3. 3 hidrojen, 3 mol hidroksit. Benim kaç mol suyum oluşacak o zaman? 3 mol suyum oluştu. Çok güzel. Kaldı tuzu yazmak. Tuzu nasıl yazacağım?
Baza gidiyorum. Bazın başındaki katyon. Yani OH'ı kapattım. Kim var? Sodyum. Kaç tane var? 3 tane. Çok güzel. Şimdi asitin hidrojenini kapattım. Yalnız dikkat edin, burada tek bir ametal değil bir grup var. Yani kök var. Onu yazalım buraya. Asitten gelen de PO4 kök olduğu için onu da böyle farklı bir renkle yazdım bu sefer. Tekrar ediyorum. Bazın başındaki katyon, asitin altındaki anyon neyi oluşturdu? Tuzumu oluşturdu. Bakın denk mi diye tekrardan kontrol ediyorum. 3 mol sodyum, 3 fosfat 1 mol. Hidrojenleri kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. 3 burada, 3 burada, 6. Evet, doğru saydık. Şimdi arkadaşım bir sonraki örneğe bakalım. Elimde asit olarak sülfürik asit var. Baz olarak da alüminyum hidroksit var. Asitten gelen gördüğünüz gibi 2 mol hidrojenim var. Yazıyorum buraya. 2 mol hidrojenim var. Bazdan gelen 3 mol hidroksitim var. Şimdi 2'ye 3 hangi sayıda bunları eşitlemem lazım? Tabii ki 6'da. Yani ben burayı 3 ile burayı 2 ile çarparsam her ikisi de 6 mol olur. Dolayısıyla 6 mol suyum oluşur. Geri kaldı tuzumu yazmak. Tekrar bazın OH'ını kapattım. Kim var başında? Alüminyum var. Alüminyum. Kaç tane var? 2 tane. Asite gittim. Hidrojeni kapattım. Burada bir grup var. Sülfat. Parantez içinde onu aldım. Sülfat. Peki kaç tane bu gruptan sülfat katyonundan grubundan var, kökünden? 3 mol. Buraya da o yüzden 3 yazdım. Bunu dikkat edelim. Sakın karıştırmayalım. Arkadaşlar tüm bunlarda hem nötralleşmeyi daha iyi anladık hem de denkleştirmeyi hatırlamış olduk. Şimdi <clears throat> bu tepkimelerde şuna dikkat ettiniz sanırım. Nötralleşme olurken asitten gelen hidrojen, 1 mol hidrojen, bazdan gelen 1 mol hidroksiti nötrleştirdi. Yani su oluşurken 1 mol hidrojen asitten geldi, 1 mol hidroksit bazdan geldi ve suyu oluşturdu. Bunu şu şekilde ifade edecek olursam asitten gelen hidrojenin mol sayısı bazdan gelen hidroksitin mol sayısına eşit olduğunda tam nötralleşme gerçekleşti. Gördüğünüz gibi. Peki eşit olmayabilir miydi? Evet. Örneğin ortamdaki hidrojen mol sayısı hidroksil mol sayısından daha büyük olabilirdi. Hidrojenin mol sayısı büyüktür hidroksilin mol sayısından olabilirdi. O zaman da arkadaşlar nötralleşme olurdu ama nötralleşme sonucunda ortamda asit artacağı için pH 7 olmazdı. Yani bu durumda ortam asitik olurdu. pH 7'den küçük olurdu. Ortamda asitik olurdu. Peki eğer ortamda baz daha fazlaysa, yani hidroksil iyonlarının sayısı hidrojen iyonlarının sayısından büyük olsaydı, evet gene nötralleşme tepkimesi olurdu ama ortam nötr olmazdı. Bu sefer arkadaşlar artan baz olurdu. Yani pH 7'den büyük olurdu ve ortam bazik olurdu. Bunu da ayrıca belirtelim. Şimdi arkadaşlar buradan yola çıktığım zaman yeni bir kavram açıklaması yapacağım. Şöyle ki 1 mol asitin suda oluşturabileceği hidrojen mol sayısına biz tesir değerliği diyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde 1 mol bazın suda oluşturabileceği hidroksil mol sayısına da onun tesir değerliği diyorum. Şimdi bunu örnekler üzerinde daha netleştirmek için bakalım. Elimde HCl var. Yani bu bir asittir. Hidroklorik asit. Gördün. Bunu arkadaşım 1 molü suda çözündüğü zaman ortama bakacağım kaç mol hidrojen verebilir. Bakıyorum formülüne, 1 mol çözündüğü zaman ortama 1 mol hidrojen iyonu verebilir. O zaman bunun tesir değerliği şöyle TD diyeyim 1'dir arkadaşlar. Devam ediyorum. Bu formüle bakalım. H2CO3 karbonik asit. Formüle gidiyorum, bakıyorum. Formülünde gördüğünüz gibi 1 molünde 2 mol hidrojen var. Yani benim bu asitim 1 molü suda çözündüğü zaman ortama 2 mol hidrojen iyonu verebiliyor. O zaman bunun tesir değerliği 2'dir.
Devam ediyorum. Burada elimde bakın asitik asit var. Sakın ola şöyle bir hata yapmayın. 3 mol hidrojen burada var. 1 de burada var. 4. O zaman tesir değerliği 4. Hayır arkadaşlar. Bununla ilgili daha önce de söylemiştim. Bu bir karboksilli asittir. Burada suda çözündüğü zaman ortama verilen hidrojen sadece buradaki hidrojendir. Bakın COOH grubu, karboksil grubu ve bu suda iyonlaştığı zaman sadece buradaki hidrojenini verir. Bunları değil. Dolayısıyla bunun 1 molü suda iyonlaştığı zaman 1 mol hidrojen veriyor. O zaman tesir değerliğim 1. Bu asite bakalım. Fosforik asit. Formülüne baktığım zaman ne görüyorum arkadaşım? 3 mol hidrojen var. O zaman suda bunun 1 molünü iyonlaştırırsam ortama 3 mol hidrojen verecek. Demek ki tesir değerliği 3. Şimdi burada bir soru işaretim var. Bununla ilgili bir uyarı yapacağım. Ama ondan önce bazıları da bir inceleyelim. Sonra geri buraya döneceğim arkadaşlar. Elimde gördüğünüz gibi sodyum hidroksit bazım var. Suda iyonlaştığı zaman ortama verebileceği hidroksit iyonu 1 mol. O zaman bunun tesir değerliği, yani 1 mol OH verebiliyorsa tesir değerliği 1'dir arkadaşlar. Buraya bakıyorum. Potasyum hidroksit, bu da suya girdiği zaman 1 mol hidroksit iyonu çıkaracağı için tesir değerliği 1'dir. Bunu inceleyelim. Kalsiyum hidroksit suda iyonlaştığı zaman ortama 2 mol hidroksit iyonu verebilecektir. O zaman tesir değerliği 2. Şimdi buraya gelelim. Öğretmenim, burada OH'ı görmüyorum ama artık biliyorum ki bu bir baz ama OH'ını görmüyorum. Arkadaşlar, amonyağı gördüğünüz zaman bu suya girdiğinde NH4OH bu şekilde olduğunu bilin. Tekrar şuraya yazmak istiyorum. Amonyum hidroksit. Yani sen amonyağı gördüğün zaman bunu arkadaşım bu şekilde görmüş gibi hisset kendini. Dolayısıyla suya girdiği zaman 1 mol OH çıkaracak diye aklına kodluyorsun. Dolayısıyla amonyağın tesir değerliği de burada kaç oluyor? Tabii ki 1. Evet arkadaşlar, nötralleşme tepkimelerimizin açıklaması bu kadar. Ama bununla ilgili 5 tane soru hazırladım size. Bir sonraki videoda onları çözeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.